Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'a sonunda, ama bakın gerçekten sonunda bir güncelleme geldi. Ayağım kaydı arkadaşlar. Bu güncelleme aslında inşaat güncellemesi diyebiliriz arkadaşlar. Brookhaven'a inşaatla alakalı şeyler geldi ve gerçekten güzel bir güncellemeye benziyor arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz nasıl bir güncelleme, hep birlikte öğreneceğiz. Güzel bir güncelleme olduğunu söylüyorlar arkadaşlar açıkçası. Yani yıllardır, artık 50 yıl oldu arkadaşlar. Brookhaven'ın sonunda güncelleme geldi yani. Yeter artık, sonunda geldi yani. Gerçekten sevindim arkadaşlar. Bu duruma mutluyum. Hemen bakacağız. Ben de ilk defa sizlerle birlikte inceleyeceğim. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. İlk öncelikle yeni evlerimiz var, yeni arabalarımız var, yeni şeylerimiz var, bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk yeni evlerden başlayalım, arabalardan. Bence evlerden başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir tane paralı, yani bir tane premiumlu arkadaşlar. Biliyorsunuz şu premium Game Pass'in zaten bir tane premiumlu arkadaşlar, bir tane de bedava evimiz var. İki tane evimiz var yeni. Şimdi bu evleri sizlere göstereceğim. Ben paralı olanı da zaten sizler için aldım, göstereceğim arkadaşlar. Bedava olanı da göstereceğim. O zaman arkadaşlar gelelim ve evlerimizi çağıralım. Şimdi şöyle baktığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi en aşağıda iki tane evimiz var. Şu iki evimiz yeni evimiz arkadaşlar. Bu iki ev bizim yeni evlerimiz. Bu arkadaşlar böyle sarımsı bir ev var, bir de böyle normal gözüken bir ev var. İlk öncelikle bu evden başlayalım. Çünkü güncellemenin asıl konusu bu ev. Şimdi arkadaşlar az önce sizlere demiştim ki bu bir inşaat güncellemesi ve gördüğünüz gibi tamamen böyle inşa edilen bir ev var. Evet, ev yüklenmedi sanabilirsiniz ama arkadaşlar ev yüklendi şu anda. Gördüğünüz gibi ev böyle arkadaşlar. Bu şekilde rol yapmak için böyle bir ev yapmışlar. Yani inşaat roleplay yapmak için, sanki böyle inşaat rolü yapmak için, inşaatçı şeyi yapmak için böyle bir ev getirmek istemiş Brookhaven. Bence güzel bir karar olmuş arkadaşlar. Mantıklı bir karar olmuş. Çünkü hani Brookhaven'da böyle inşaat şeylerini falan filan sevenler var. Hani güzel olabilir. Şimdi evin dışında şöyle bir merdiven var arkadaşlar. Merdivenden böyle tırmanabiliyorsunuz. Böyle başlayabiliriz şimdi evi incelemeye. Evi incelemeye arkadaşlar ilk defa yukarıdan başladım. Bu da benim için garip oldu gerçekten. Şimdi arkadaşlar evimiz dediğim gibi bir inşaat evi. Şimdi evimize şöyle dışarıdan baktığımızda gördüğünüz gibi burada böyle tahtalar var. Burada böyle bir tane inşaatçı tuvaleti var arkadaşlar. Sonra burada böyle trafik konileri var. Onun dışında burada yine tahtalar. Yine böyle trafik konileri. Yine burada mesela bir tane merdiven var arkadaşlar. Onun dışında ev gerçekten inşaat. Yani burada tuğla muğla var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğiniz ev yapılmamış yani. Evin içinde de bir sürü inşaat malzemesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şeyler de var. Şimdi evin içine nereden girelim? Yani evin kapısı yok arkadaşlar ama kapıyı burası olarak varsayıyorum. Gördüğünüz gibi içeriye girdik. Şimdi bunlar böyle inşaatta kullanılan ışıklar falan arkadaşlar. Bunlar gerçek hayatta da kullanılıyor arkadaşlar. Böyle inşaatta kullanılıyor. Bu arada arkadaşlar şurada da şöyle bir şey varmış. Oo, oha arkadaşlar şuna bakın. Bu evin şeklini buradan değiştirebiliyoruz ve tam olarak 2, 4, 6 tane yeni ev var. Oha. Abi bayağı iyi o zaman arkadaşlar böyle bir şey varsa. Bu güzel arkadaşlar o zaman. Tamam, o zaman bunu da inceleyelim arkadaşlar. Yani 2 ev geldi sandım ama 6 tane ev var burada toplam arkadaşlar. Bayağı iyi. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Bu arada size Robux çekilişinden bahsedeyim. Bu videoda arkadaşlar herkese 200 Robux hediye ediyorum. 200 Robux çekilişi var.
Eğer 3 saniye içinde arkadaşlar söylediğim şeyleri yaparsanız siz de 200 Robux çekilişine katılabilirsiniz. Bayağı bir kişi yazacağız. O yüzden kazanma şansınız çok yüksek. Şimdi arkadaşlar 3 saniye geriye doğru sayacağım. 3, 2, 1 diye sayacağım arkadaşlar. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve bunları yaparsanız arkadaşlar 3 saniye içinde yorumlara Roblox isminizi yazıyorsunuz ve rastgele kişilere sizlere Robux atıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. O zaman saymaya başlıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve arkadaşlar tamamdır. Yaptıysanız hemen yorumlara Roblox isminizi yazın. Çünkü sizlere rastgele olarak Robux atacağım. Herkese atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım atabilirim. O zaman çekilişten de bahsettiğimize göre devam. Şimdi arkadaşlar buradaki bu şeyi birazdan inceleriz. Buradaki bu altı eve bakarız ama öncelikle bu inşaatın içini bir inceleyelim. Şimdi başka neler var arkadaşlar inşaatta? Şöyle bakalım. Burada mesela böyle garip garip. Mesela bu masa galiba arkadaşlar. Bu masa olacak. Mesela burası galiba mutfak olacak veya kitaplık falan olacak ama gördüğünüz gibi yapılmamış yani. Şöyle bakalım, mesela burada arkadaşlar böyle bir kapı var. Mesela burası bir oda arkadaşlar, böyle burası. Ama daha yapılmamış. Şöyle bir üst kata çıkalım. En azından merdivenlerimiz var yani. Yine ışıklar her tarafta var arkadaşlar. Mesela burada yine böyle bir oda var. Buraya aradan giremiyor muyuz? Ha, geçemiyoruz aradan. Mesela bakın buradan arkadaşlar bu şekilde şöyle bir oda var mesela. Burada onun karşısında böyle bir oda var mesela. Sonra buradan geçebiliyor muyuz? Yok, buradan da geçemiyoruz. Abi bu arada labirent gibi arkadaşlar. Böyle hani her yerin içinden geçemiyorsunuz bir de. Görünmez duvar koymuşlar böyle şeylerin içine arkadaşlar. Her yerin içinden geçemiyorsunuz. Gerçekten labirent gibi bir yer yapmışlar. Buradan zıplayabiliyor muyum? Yok mu? Abi buradan zıplayabilmem lazımdı. Burası çok açık duruyor. Heh, bakın buraya zıplayabiliyorum arkadaşlar. Buradan oraya zıplasam ne olur? Aha vallahi zıpladım lan, oha. Harbiden parkur prosuyum ha. <laughs> Neyse arkadaşlar ki şimdi kendimi övmeyeyim. Bakın arkadaşlar bu da inşaatın üstü böyle. İnşaatın üstünde niye tuğlalar var gerçekten bilmiyorum ama bu şekilde böyle bir ev yapmak istemişler. Şimdi arkadaşlar o zaman en merak ettiğim, sizin de merak ettiğiniz kısma geldik. Bunlara basınca ne oluyor arkadaşlar? Tıkladım ve oha harbiden farklı bir ev yapıyor. Oo bu ne? Lan böyle ev mi olur? Arkadaşlar bu bildiğiniz toprak. Ama bir şey değil mi? Bu gerçekten çok iyi bir şey ha. Hiç böyle arkadaşlar böyle dümdüz bir yer yoktu arkadaşlar. Bakın bu mesela gerçekten güzel. Mesela buraya arkadaşlar kendi evinizi yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Şöyle gelirsiniz, çantadan bu props'u alırsınız arkadaşlar. Mesela buradan gelirsiniz. Şuradaki çiti alırsınız arkadaşlar. Böyle mesela koya koya arkadaşlar. Böyle bunun etrafını yaparsınız, sallıyorum. Sonra arkadaşlar işte içeriye sallıyorum çadırınızı koyarsınız. İşte ne bileyim yemeklerinizi koyarsınız. Pizza koyarsınız. İsterseniz böyle at koyarsınız. Daha sonra sallıyorum işte isterseniz bir kısmını böyle mezarlık yaparsınız arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi buraya kendi evinizi yapabilirsiniz. Özel bir araziniz olur. Bence güzel arkadaşlar. Bakın bomboş bir yer ama dediğim gibi bence güzel. Şöyle bunu silelim bu arada bunları. Bilmiyorum, çoğu kişi bunu sevmemiş olabilir ama ben sevdim çünkü dediğim gibi buraya kendi evinizi yapabilirsiniz. Boş bir şeyin olması güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ikinciye basalım mesela, bu neymiş arkadaşlar? Bu da o bir dakika, bu ne mesela? Bu biraz daha böyle gelişmiş hali gibi. Ha bunlar şey gibi arkadaşlar, böyle aşama aşama gibi. Bakın burada yine tuvaletimiz var arkadaşlar. Böyle mesela biraz daha böyle inşa edilmiş gibi bu. Az öncekine göre mesela burada ha, lütfen bekleyin yazıyor. Bu şeymiş arkadaşlar, buranın şeyiymiş.
Mesela bu ne arkadaşlar? Buna basınca ne oluyor? Ha, ışıkları kapatıp yakabiliyormuşuz. Mesela burada böyle bir inşaat şeyi var arkadaşlar. Gerçek hayatta da bunları bol bol görmüşsünüzdür. Mesela bunun bu özelliği güzel. Oha, oo bir dakika. Bakın arkadaşlar kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi şu şeyi aşağı indirip yukarı kaldırabiliyorum. Abi bunu beklemiyordum biliyor musunuz? Bakın şu an ben indiriyorum bunu aşağı arkadaşlar. Bu şekilde böyle sağ sol da yapabiliyorum. Bunu kullanabiliyormuşum. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey değil mi? Harbiden güzel bu. Bakın gerçek hayatta da bunlar var dediğim gibi. Gerçek hayattakilerin aynısı arkadaşlar. Aynısını yapmışlar Roblox'ta. Böyle zıplayalım, bir aşağı düşmeyelim tabii ki. Aa, düşüyordum az daha. Şöyle arkadaşlar şuradan bir aşağı inelim arkadaşlar. Gerçekten bu güzel bak. Harbiden iyi bir şey yapmışlar burada. Yeni bir araç eklenmiş olmuş yani Brookhaven'da. Bunu sevdim. Onun dışında başka da bir şey galiba yok arkadaşlar. Bu arada bu güncellemedeki gizemler vesaire varsa da onları da araştıracağım. Eğer gizemleri de göstermeyi istiyorsanız bu video arkadaşlar sizlerden 2000 like bekliyorum. 2000 beğeni gelirse arkadaşlar yeni bu güncellemedeki gizemlerden de bahsederim. Şimdi başka neyimiz var arkadaşlar? Şu üçüncüye bir tıklayalım. Şu zaten bizimkinin aynısı arkadaşlar. Şu daha farklı bir ev. Bu ev de zaten premiumda olan ev galiba. Birazdan öğreneceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar yine aynı şekilde gördüğünüz gibi. Yine buradaki bu şey var arkadaşlar. İnşaatımız biraz daha gelişti şu anda. Hani bildiğiniz siz inşaat ediyormuşsunuz gibi oluyor arkadaşlar buradan bunu değiştirdiğinizde. Bakın gördüğünüz gibi az önceki evin hani masa vardı ya burada, bakın burada böyle kitaplıklar vardı. Aynısını yaptık arkadaşlar ama biraz daha az yapılmış hali. Vay be, güzel yapmışlar ha. Mesela şimdi buna basarsak ne olacak arkadaşlar? Az önceki halini alacak. Aynen bakın ilk halini aldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde biraz daha inşa edilmiş oldu. Bunu zaten inceledik. Bir de arkadaşlar şuna basarsak ne olacak? Hemen şu sürede olsun. Şöyle arkadaşlar şuna bir de basalım. Bakalım ne olacak. Şimdi mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda inşaat neredeyse tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu anda gerçek bir eve dönüştü neredeyse. Yine her taraf inşaat ama bakın boyalar yapıldı. Evin çatısı şekillendi. Evin içine hatta bazı şeyler koyuldu galiba. Şu anda mesela evin inşası neredeyse tamamlandı. Şöyle bir bakalım mesela burada arkadaşlar gördüğünüz gibi duş şeyleri falan var. Duş alma yerleri falan var. Mesela bunlar evin içine sonradan yerleştirilecek. Mesela tuvalet falan var arkadaşlar. Bunlar daha yerine koyulmamış. Lavabo var. Mesela bunlar daha yerine koyulmamış. Ama evin inşası bayağı bir ilerledi mesela. Oha, harbiden güzel yapmış lan adamlar. Aa bakın burası da mutfak demiştik. Aynen mutfakmış gördüğünüz gibi. Harbiden güzel yapmışlar. Bakın mesela burası daha boş duruyor. Bakın yine aynı yerde merdivenlerimiz var. Yine aynı yerden yukarı çıkıyorsunuz. Yani aynı ev arkadaşlar. Tamamen aynı ev ama inşası ilerliyor. Bakın burada bir oda var demiştik. Gördüğünüz gibi kapısı falan daha takılmamış. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şimdi bir de üst kata çıktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda oda var demiştik. Yine gördüğünüz gibi buradaki odalar da yapılıyor arkadaşlar. Bakın burada bir ışık şeyi var. Buradaki ışık da daha yapılmamış. Burada yine boş, hiçbir yere koyulmamış bir tuvalet var. Kapılar var. Bunda kapılar daha yerine takılmamış. Harbiden adamlar yapmış ha. Bak ben bu güncellemeyi arkadaşlar sevdim. Yani çok inanılmaz bir güncelleme değil tamam ama gerçekten bence güzel, faydalı bir güncelleme. Yani en azından farklı bir şey eklemişler arkadaşlar oyuna. Şimdi arkadaşlar bu evin son hali de, yani şu hali de arkadaşlar ne biliyor musunuz? Bakın şuradaki şu premiumlu yeni ev var ya, bu arkadaşlar bu evin son hali. Gördüğünüz gibi şöyle fotoğrafa bakarsanız aynı, bakın ağaç var, ağaç var. Hani aynısı. Ya buradan çağırıyorsunuz ya da buradan çağırıyorsunuz, fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu da çağıralım.
Gördüğünüz gibi son premiumlu evimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ne? Open house yazıyor. Aa bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Oha bir dakika. Bakın bu ev arkadaşlar yeni inşa edildi ya. Biz bu evi yeni yaptık ya. Gördüğünüz gibi burada açık ev yazıyor. Gördüğünüz gibi ev açıldı yazıyor burada. Burada da gördüğünüz gibi satılık yazıyor. Tabii ki İngilizce yazıyor. Satılık yazıyor arkadaşlar. Bu ev daha yeni inşa edildiği için satılıkmış gibi göstermişler. Abi harbi güzel, bakın artık evimiz tamamlanmış. Gördüğünüz gibi garajımız var. Her şeyimiz hazır. Şöyle evin içine bir girelim mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı ev. İçeride mobilyalar yok. Oha bak çok iyi yapmışlar. Evin içine istediğiniz şeyleri kendiniz koyuyorsunuz. Bakın satılık bir ev çünkü bu. Evin içine böyle bir havuz yapmışlar küçük arkadaşlar mesela. Sonra burada arkadaşlar başka ne var? Bahçeyi düzeltmişler. Çimen mimen koymuşlar. Ağaç koymuşlar. Sonra evin üst katına bakalım mesela. Tamamlanmış halde bakalım. Bakın burada siyah bir buzdolabı var. Bakın buzdolabının içinde hiçbir şey yok. Normalde Brookhaven'daki her buzdolabında bir şey oluyor. Ama mesela bu eve koymamışlar arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Güzel bir güncelleme. Mesela burada arkadaşlar merdivenimiz hazır. Buradaki tuvaletimiz hazır. Bakın burada tuvaletler yerde duruyordu gördüğünüz gibi. Bunları takmışlar yerine. Her şeyi yerine oturtmuşlar. Şöyle mesela yukarıya çıkalım. Yine aynı yerden çıkıyoruz. Bakın buralardaki odalara bakalım ne yapmışlar. Burada yine oda bomboş arkadaşlar. Buraya fazla bir şey koymamışlar. Çünkü bu ev arkadaşlar sonradan yapılacak yani. Bu evi satın alan kişi yapacak. O yüzden odalar boş. Böyle boş bir ev yapmaları bence iyi olmuş arkadaşlar. Çünkü yani Brookhaven'daki eşyalar falan hep hazır oluyordu. Artık böyle kendimiz koyacağız. Kendimiz yapacağız her şeyi. Böyle gördüğünüz gibi buralarda hazırlanmış arkadaşlar. Evin kasası var mı? Bakın buralarda kasa olması lazım ama kasa da yok. Aa evin kasası yok mu? Oha bakın bu mesela güzel bir gizem arkadaşlar. Kasasız ev mi olur yani? Brookhaven'da kasasız hiçbir ev yok. Hani bir iki tane var sadece, çok nadir. Bakın ışıklar yapılmış, az önce yoktu. Vay be, harbiden arkadaşlar Brookhaven inşaatçıları çalışıyor ya. Harbiden güzel bir güncelleme yapmışlar bence. Bilmiyorum ya, benim hoşuma gitti arkadaşlar. Onun dışında şuradaki props'a falan yeni eklenen bir şeyler var. Buralara yeni bir şeyler eklemişler. Props'u bir elimize alalım. Mesela buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane inşaat şeyi eklemişler mesela. Bunu tıklayıp bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da mesela güzel. Bu ışıktan koymuşlar mesela. Işığı yine kapatıp açabiliyorsunuz tıklayarak arkadaşlar. Böyle de 8 tane de arkadaşlar yeni prop eklemişler gördüğünüz gibi. Bunları böyle buraya almışlar arkadaşlar. Böyle mesela bu ne? Dinamit mi? Bomba eklemişler mesela adamlar. Bir daha tıklasam ne olur? Bakın bu ne arkadaşlar? Böyle bir su borusu var mesela. Oo arkadaşlar bu güzel ya, bakın bunda güzel şeyler yapılır. Bunu tuvalete falan koyacaksın. Tuvaletten su fışkırıyormuş gibi olacak. Komik olur yani. Başka arkadaşlar ne var? He, şimdi de başa sardı. Gördüğünüz gibi bu şekilde de arkadaşlar birkaç tane de prop eklemişler. Bunlar da iyi olmuş. Onun dışında başka yeni prop'umuz var mı? Galiba da yok. Tabii ki yeni arabalarımız vardı. Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Şöyle ikisini de çağıracağım. Birisi bu arkadaşlar. Diğeri de tam olarak şu süre tamamlansın önce. Diğerini de arkadaşlar şöyle çağırdım. Gördüğünüz gibi iki tane inşaat arabamız var. İşte inşaat güncellemesi olmasının sebebi bu ev ve arkadaşlar buradaki bu şeyler. Şimdi bunları kontrol edebiliyor muyuz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle binelim. Mesela buna binelim arkadaşlar. Şu öndeki kepçeyi kontrol edemiyorum. Aa bakın duman da saçıyor.
Bayağı iyi ya. Bakın şuna bassam ne oluyor arkadaşlar? Aha bakın, oha oluyor. Bir dakika, harbi oluyor. Aa bakın burada bir tuş var arkadaşlar. Buna basıp böyle hop toprağı alabiliyorsunuz. Abi harbiden adamlar güzel bir şey yapmış ha, biliyor musunuz arkadaşlar? Bununla böyle troll mrol de yapılır. Böyle bir kepçe eklemişler arkadaşlar. Onun dışında bir de şöyle bir inşaat aracımız var. Mesela buraya oturabiliyor muyum? Yok, oturamıyormuşum. Mesela buraya arkadaşlar bindik. Bu ne yapıyor mesela? Bu da arkadaşlar şöyle basalım. Hop bu da böyle kaldırıyor. Bakın arabaları kaldırabiliyor muyuz lan acaba? Şöyle mesela şöyle bassam arkadaşlar. Yo, olmuyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar yine rol yapmak için şöyle güzel arkadaşlar. Buna böyle bastığınızda böyle indirip kaldırabiliyorsunuz bunu. Öndeki şeyini fark etmediyseniz şu şey inip kalkıyor. Bakın bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle bastım, indi kalktı, anladınız mı? Abi harbiden adamlar güzel yapmış. Bu arada bu duman detayı falan çok güzel. İnşaat güncellemesini arkadaşlar 10 üzerinden bir 7 falan veririm yani. Siz kaç veriyorsunuz arkadaşlar bu güncelleme? Bence iyi bir güncelleme. Onun dışında başka da arkadaşlar bir şey var mı? Şöyle bakalım, mesela yeni bir eşya eklenmiş mi arkadaşlar? Şöyle yeni bir eşya mesela yok mu arkadaşlar? Galiba yok yeni eşya. Başka da arkadaşlar bir şey varsa zaten sonraki videolarda sizlere bahsederim. Başka da bir şey yok gibi duruyor. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Böyle hatam varsa, eksik kaçırdığım bir şey varsa yorumlara yazın. Daha fazla güncelleme videosu için ve daha hızlı güncelleme videoları için arkadaşlar, konuşamadım, daha hızlı güncelleme videoları için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.